Ya, ya bir tane umut vermek bu kadar zor mu? Bekleyin bekleyin diyorlar. Sabahtan beri daha ne kadar bekleyeceğim ben? Benim canım içeride, ne kadar bekleyeyim?
Ceylan'ım, güzel kızım. Yusuf'a hiçbir şey olmayacak. Tamam mı? Anası gibi sağlamdır o da. Merak etme.
Ah ah ah, bütün kabahat bende, bütün kabahat bende. O çocuğu bakkala göndermeyecektim ben ya.
Yok baba, yok. Bütün kabahat bende. Ben o işe gitmeyecektim. Ne olursa olsun ben o işe gitmeyecektim. Ferhat Bey, Allah sizden razı olsun.
Estağfurullah. Yusuf iyi olsun da bir önemi yok.
Bazen geceleri uyumazdı Yusuf. Ben de sabaha kadar uyusun diye dua ederdim. Şimdi de uyansın diye dua ediyorum.
Hiç merak etme. Uyanacak. Eskisinden daha iyi olacak. Çıkacak. Ben seni almaya geldiğimde tanıdım onu ilk. Annesi gibi güçlü. Aslan gibi. Dört elle tutunacak hayata.
Ya iyi de ben anlamıyorum. Yani kim neden el kadar çocuğa böyle bir şey yapsın? Ona bunu yapanları bulacağım. Kendi ellerimle cezalarını vereceğim. Kendi ellerimle cezalarını vereceğim.
Onun da zamanı var. Şu an sırası değil. Şu an senin güçlü, sakin olman lazım. Tamam? Yusuf için.
İfaden gerekiyor. Polis arkadaşlar geldi.
Tamam verelim. Buyurun memur bey.
Hemşire hanım, benim kan grubum da babamınkiyle aynı. Daha lazım olursa falan benden kan alın.
İhtiyaç olursa haber veririz.
Yüreğim yanıyor ya, yüreğim yanıyor, içim parçalanıyor, ciğerim parçalanıyor.
Dedem.
Ya baba Allah'ın kitabını seversen mıy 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 başlama yine ya.
Oğlum bak kalbim sıkışıyor. Boğulacak gibi oluyorum yani.
Lan geçen gün mahalledeki çocuklardan kan alıyorlardı.
Ee?
Bizimki de sıradaydı. Gofret için. Orada ben bir işkillendim, bir sorayım dedim. Dede vallahi doktor hiç güven vermedi bana ya.
Ulan bana niye haber vermiyorsun o zaman?
Nereden bileyim ben? Şeytanın aklına gelmez. Olaya bak ya.
Hemen bizim polise haber vermemiz lazım. Yürü yürü.
Bir durun ya. Ya benim evladım aşağıda can çekişiyor. Siz burada hafiyelik peşindesiniz. Karıştırmayın ya ortalığı. Allah Allah. Şş, bu Ferhat denen herif görmüş mü yapanları? Kızım, lan nerede bulmuş? Hiçbir şey anlatmadı mı sana ya?
Bilmiyorum Necmi.
Bilsen şaşacağım zaten.
Ceylan, kız bana bak. Ferhat denen bu adama çok yanaşıp da yüz verme. Kocanı da delilendirme. Benden söylemesi.
Bıktım sizin şu örümcek kafanızdan, zehirli laflarınızdan. Adam benim çocuğumu kurtarmış, teşekkür de etmeyeyim.
Hayırdır aslan? Sen ne bakıyorsun öyle bana dik dik? Hı?
İki dakika gelsene mi konuşalım sen?
Yok yok. Ne konuşacaksan burada söyle bakayım.
Necmi.
Dur baba, dur.
Yok amca bir sakin ol. Bak. Bak şansını zorlama. İki dakika gel konuşalım.
Allah Allah. Biz de sana yüz verdik. Ortalığı boş bıraktık, iyice tepemize çıkmaya çalışıyorsun ha? Oğlum benim içeride evladım ameliyatta. Sen gelmişsin benim karıma mı göz koyuyorsun lan?
Necmi lafın sonu nereye gidiyor farkında mısın sen?
Lan başların başına da sonuna da be.
Oğlum. Oğlum.
Ulan!
Ferhat Bey karışmayın siz. Ya ne yapıyorsunuz hastanede, bir durun.
Benim canımı sıkma lan.
Ayıp oluyor, hastanedeyiz.
Oğlum her şeyin farkındayım. Kendine gel. Kendine gel.
Baba!
Ferhat Bey gidin buradan.
Ha gitmesi gereken ben değilim Ceylan. Ben seni ve çocuğunu korumaktan başka hiçbir şey yapmıyorum.
Benim korunmaya ihtiyacım yok. Ailem burada, kocam burada. Gidin lütfen. Gidin dedim size.
Hadi oğlum hadi, hadi. Nedir bu başımıza gelen? Hah.
Neyse.
İyi olsam ne olur?
Gördünüz değil mi? Hepiniz gördünüz değil mi olanı? Ben bu adamı ilk gördüğümden beri bir şeyden kıllanıyorum ama neyden kıllanıyorum bak. Bak ne oldu? Yusuf kayboldu. Kaybolduğundan beri bu adam ne yapıyor? Bizim etrafımızda gezmeye başladı değil mi? Ne oldu, biz buna meydanı boş bıraktık, geldi tepemize çıkmaya çalıştı.
Necmi yeter.
Bir tane koyacağım şimdi sana.